Yeni bir akıllı saat almak istiyorsunuz ama Huawei'nin, Samsung'un veya Apple'ın akıllı saatleri kadar bütçeniz yok. Daha uygun fiyatlı bir bütçeniz var. O noktada şu anda 1250 liralık satış fiyatıyla ve özellikleriyle gerçekten uygun fiyatlı bir akıllı saat almak isteyenler için iyi bir seçenek olarak gördüğüm Havit'in M9030 Pro isimli akıllı saatine yakından bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar normalde bu akıllı saatin fiyatı 1500 TL. Zaten yeni bir akıllı saatte değil, mutlaka YouTube'da görmüşsünüzdür. Daha önce selamlar olsun. Sevgili Mert Bayantemur'un bayağı izlenen bir videosu var. Tahminimce Enes de incelemiştir daha önce. Ben ancak inceleyebiliyorum, kusura bakmayın o yüzden. Ayın 24'üne kadar, yani 24 Mart gece 12'ye kadar, yani aslında 25 Mart'a kadar diyebiliriz. Bir kupon kampanyası var. Hepsiburada da bu kuponu kullandığınızda sepette 250 liralık bir indirim oluyor ve satış fiyatı da 1250 liraya düşüyor. İki farklı renk seçeneği var. Bir tanesi kahverengi, bir tanesi de siyah. Burada sadece arkadaşlar kayış değişiyor. Bu videoda gördüğünüz benim elimdeki inceleme örneği siyah renkli. Bir de isterseniz kahverengi ve materyale baktığımız zaman şöyle saati de artık bir kolumdan çıkartayım. Kayışımız suni deri, gerçek deri değil. Kadranımız metal. Orada da arkadaşlar resmi bilgilere baktığımda çinko alaşım artı ABS artı bir şey diyordu. Yani böyle özel bir materyali var ama hani ben şuna bakıyorum. Dokunduğum zaman hani metal hissiyatı veriyor mu? Evet veriyor. Bir de diş testi var. Burada yapmayacağım ama hani dişinize dokunduğunuzda da o soğuk metali anlıyorsunuz. Benim için önemli olan metal kadranla beraber olması. Akıllı saatimizin yan tarafında iki tane fiziksel tuş var. Üst tarafa bastığınızda menüye ve tekrardan geri işlevi için yine bu üstteki tuşa basabiliyorsunuz. Alttaki tuşa bastığınızda da spor modları otomatik olarak karşınıza çıkıyor. Hangi sporu yapacaksanız oradan seçip devam ediyorsunuz. Şimdi akıllı saatlerde eğer uygun fiyatlı seçeneklerden bahsediyorsak genellikle üreticiler bildiğiniz gibi arkadaşlar tasarım işini, yani dışarıdaki görünen kadranını, işte kayışını falan güzel yapabiliyorlar ama neyi iyi yapamıyorlar? Daha önce ben hatırlarsanız Apple'ın ve Huawei'nin çakma saatlerini yapan bir markayı incelemiştim. Gerçekten dış tasarımlar harikaydı ama akıllı saate elektriği verip ekranını açtığınızda ekran gerçekten böyle piksel piksel kötü görünüyordu. Bence Havit'in hani bu fiyatta sunduğu özellikler anlamındaki en avantajlı noktası ekranının gerçekten güzel görünmesi. Bunu da nasıl sağlıyorlar? 1.43 inç boyutlu AMOLED bir panelimiz var. Burada 466 x 466'lık bu ekran boyutuna göre gayet iyi bir çözünürlük var. Haliyle hem panel kalitesinden hem de çözünürlükten dolayı ekrana baktığınızda farklı saat ara birimlerine geçtiğinizde gerçekten ekran kalitesi güzel görünüyor. En önemli bence avantajlarından biri o. Eksik anlamında otomatik parlaklık yok. Sizin elle manuel olarak ayarlamanız gerekiyor. Her zaman açık ekran özelliği yok. Tabii ki bileğinizi kaldırdığınızda hemen saatin ekranı uyanıyor.
Ve nasıl ayarladıysanız da belli bir süre sonra otomatik olarak ekran tamamen kapanıyor. Her zaman açık ekran özelliği bulunmuyor. Bununla beraber hazır eksilerden bahsediyorken bence ekranın hani gerçi fiyatına göre çok eksi sayılmaz ama kullanırken hissettiğiniz bir şey olduğu için söylüyorum. Ana menüde falan gezerken böyle çok akışkan değil. Biliyorsunuz artık üst düzey saatlerde 60 Hz'lik bir tazeleme oranı kullanılıyor ve akıcılık anlamında çok daha akıcı görünüyor. Ama tabii Havit'in hani bu saati gerçekten günümüz standartlarına göre çok uygun fiyatlı olduğu için doğal olarak 60 Hz'lik bir tazelemesi yok ve menüde böyle geçerken o menünün akıcı bir menü olmadığını anlıyorsunuz ama hani saatte bir kullanırken tabii ki görsel dışında herhangi bir hani olumsuz taraf bu anlamda yaşamıyorsunuz. Güzel noktalardan biri tasarım tarafında IP68 suya ve toza dayanıklılığı var. Bununla beraber kendi ara biriminde, yani saati ilk defa çıkarttığınızda ve telefonunuzla eşleştirdiğinizde kullanabileceğiniz dijital ve analog olmak üzere 15'in üzerinde saat arayüzü var. İsterseniz Havit'in kendi uygulaması üzerinden ücretsiz bir şekilde bir o kadarını daha telefonunuzdan indirip farklı saat ara birimlerini bu akıllı saatle beraber kullanabiliyorsunuz. Hem iOS'ta hem de Android'de destekleniyor. Ben bir iPhone kullanıcısı olduğum için kendi iPhone'umla beraber kullandım ve herhangi bir problem yaşamadım. Bluetooth 5.3 aracılığıyla telefonunuza bağlanıyor. Onu da belirteyim. Onun dışında sağlık özelliklerinde yine benim şaşırdığım bir konu, tansiyon ölçebiliyor. Hemen annemlere gittik. Annemin Omron markalı bir tansiyon aleti vardı arkadaşlar. Çünkü doğru ölçüyor mu ölçmüyor mu bunu ancak öyle test edebilirdim. Annemin tansiyon ölçme aletiyle yaptığım ölçümde 112 ve 74 değerlerini aldık. Hangisi büyüktü ya Ozan? Ben de hiç anlamıyorum. Neyse. Yani bunu galiba 12'ye 7, 11'e 7 gibi falan galiba şey yapıyoruz, dillendiriyoruz. Hemen çıkarttım. Havit'in akıllı saatiyle test ettim. 108'e 78 çıktı. Yani 112 ile 108, 74 ile 78 neredeyse hemen hemen aynı skoru verdiği için burada Havit'e bir artı yazdık. Kalp atış hızı ve kandaki oksijeni ölçebiliyor. Bunu da hani tahminen en makul, en doğru skoru veren Apple olduğu için elimdeki Apple Watch'la kıyasladım. Kalp atış hızında Apple Watch 91-92 seviyelerinde seyrediyordu. Hemen çıkarttım, Havit'in saatini taktım. Orada da 92 ile açtı. Tam böyle doğru değerle açtı. Ama daha sonra böyle 89'lara 88'lere falan düştü. Yine 3 aşağı 5 yukarı Apple'la aynı değerleri veriyor olması yine bence bir artı. Kandaki oksijen değerinde Apple Watch'la birebir aynı değeri verdi ki zaten hani kandaki oksijen değeri arkadaşlar yani zaten belli bir hani 95'in üstü olmalı zaten. 90'ın altına düştüğünüzde falan hani ölebilirsiniz, yani o öyle bir problem. O konuda da aynı doğru verdi. Tabii ki bunun dışında uyku takibi var. Saatin içerisinde 100'den fazla spor modu var ama bu spor modları olayı birazcık arkadaşlar hani Var demek için zaten saatle spor yaptığınızda hangi modu seçerseniz seçin zaten aynı şeyleri ölçüyor. Yani sizin ortalama olarak işte kalp atışınıza vesaire süreye göre ne kadar hani kalori yaktığınızı gösteriyor, kalp atış hızınızı vesaire gösteriyor. Ama hani olması güzel, 100'den fazla spor modu var. Hangisini yapıyorsanız onu seçip kayıt altına alabiliyorsunuz. Onun dışında genel sağlık özellikleri de bu şekilde. Saat yetenekleri konusunda yine bence önemli bir konu. Uygun fiyatlı bir akıllı saat olmasına rağmen telefon görüşmesi yapabiliyorsunuz. Üzerindeki hoparlörü ve mikrofonu ile beraber hemen testini izleyelim.
Evet abi, şu an hoparlördesin.
Alo. Alo, alo. Ses deneme 1, 2, 3, 4, 5. Aa, bu arada kedi. Ah, ulan neyse. Sesim nasıl geliyor? Böyle geliyor arkadaşlar. Mikrofonda kaydediyoruz. Ben içerideyim. Saatle konuşuyorum. Genel olarak sesinizin gideceği şekil budur. Telefon görüşmesiyle beraber müzik kontrolleri var. Biz Spotify'da test ettik. Dinlemiş olduğunuz işte Spotify'da bir müzik dinliyorken telefonunuzu hiç çıkartmadan direkt saat üzerinden şarkıyı ileri alma, geri alma, yani bir sonraki şarkı, bir önceki şarkı, şarkıyı durdurma, oynatma ve telefonunuzdaki ses kademesini arttırma, azaltma gibi kontrolleri direkt saat üzerinden yapabiliyoruz. Tabii ki telefonunuza gelen bildirimleri görebiliyorsunuz. İşte örnek veriyorum, WhatsApp'a gelen bir mesajı Türkçe karakterleri destekli bir şekilde görebiliyorsunuz. Ancak emoji desteği yok, emojiler görünmüyor. Artı olarak tabii ki ben işte saate konuşayım, oradan WhatsApp'a cevap versin ya da buradan dokunayım hani bir cevap yazayım falan gibi bir durum yok. Sadece gelen bildirimleri görüntüleyebiliyoruz. Onun dışında hani menüye baktığımda arkadaşlar direkt saat üzerinden de aramaları gerçekleştirebiliyoruz. Kadınlar için hani sağlık tarafında unuttuğum bir konu, biliyorsunuz yeni nesil saatlerin pek çoğunda döngü takibi, yani regli takibi var. Bu akıllı saatte o yok. Hani kadınlar için önemli olabilir. Onunla beraber işte klasik bir borsa özelliği var, onu söyleyeyim, onu sevdim çünkü. Uygulama üzerinden takip ettiğiniz işte Bitcoin falan da var bu arada. Nasdaq da var, farklı hisseler de var. Ekliyorsunuz, örnek veriyorum işte Turkcell'in hissesini ekliyorsunuz. Direkt saatten ondan sonra Turkcell'in hissesi anlık kaç lira, yüzde kaç artmış, yüzde kaç düşmüş falan onları görebiliyorsunuz. Benim gibi alsat yapan, işte bu tarafta yatırımları olan biriyseniz saat üzerinden kontrol etmek, onları görebilmek güzel olabilir. Onun dışında klasik işte hava durumu vesaire vesaire gibi özellikler var arkadaşlar. Pil konusunda Havit kendi değerlerinde 10 güne varan bir pil ömrü demiş ama ben kendi tecrübeme göre Tabii ki saati hangi parlaklıkta kullandığınız, ne derecede ekranı uyandırdığınız, işte spor modunu, sağlık özelliklerini 7/24 takip etsin mi yaptınız yoksa hani manuelsiz mi bakıyorsunuz gibi falan böyle pek çok değişkeni var ama ortalama bir kullanıcı 7 günü görür arkadaşlar. Benim bu saati yaklaşık bir 4-5 gündür falan test ediyorum. Bir yandan da çekimlerini yapıyoruz. Kendi gördüğüm pil tecrübesinde rahatlıkla böyle ortalama bir kullanıcı 7 günü görebilir. Şu olur, çok yoğun kullanıyorsunuzdur, 5 güne düşer. Çok böyle nadir özellikleri kullanıyorsunuzdur, 7-8 güne çıkar. Hani o aralıkta bence ortalama bir hafta bir değer almak önemli. 300 miliamperlik bir pil kapasitesi var. Günün sonunda gerçekten fiyat performans açısından bence gayet makul. Çünkü Huawei'nin işte ben dün mesela paylaştım. Benim kullandığım GT4'ü 6000 TL. Samsung'un akıllı saatleri bildiğim kadarıyla güncel modeller yine böyle 4000 liralarda, 5000 liralarda. Apple'ın fiyatları malum. Eğer diyorsanız ki ben akıllı saat formunda, yani gerçek saat formunda böyle yuvarlak, kadranı metal, işte kayışının bence şeyi fena değil. Hani hem dışarıdan görünümü hem de kolda rahatsız etmemesi anlamında güzel. Özellik olarak da test ettik. Sağlık verilerinde Apple Watch'la benzer değerler veriyor. Tansiyon ölçme aletiyle benzer değerler veriyor. Telefonla görüşmesi var. Hani ekstra özellikleri var falan. Bütçesini düşünüp akıllı saat almak isteyen birine ben gözü kapalı tavsiye ederim. Bir de şunu söyleyeyim, biliyorum ben çok geç kaldığım için bu inceleme videosuna Mert'in videosundan görüp işte sevgili Enes'in videosundan görüp alan ve uzun süreli bu saati kullanan pek çok insan var. Lütfen eğer bu saati kullanıyorsanız olumlu olumsuz ne düşünüyorsanız, ben aşağıda hakaret dışında, küfür dışında yorum sildiğim görülmemiştir. Olumsuz deneyimleriniz de olabilir. Yazarsanız aşağıya bu videoyu izleyip almayı düşünen insanlara da yardımcı olmuş olursunuz. Her zamanki gibi eğer kanala abone değilseniz abone olarak ve bu videoya yorum bırakarak bana en büyük desteği verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.